Dost mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz tavuk ciğeri yapacağız. Evet, tenceremi ocağa aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Yağımız kızarsın. Evet, yağımız kızardı. Önceden yıkadığım, doğradığım 500 gram tavuk ciğerimizi boşaltıyoruz. Bunu güzel bir şekilde kavuruyoruz. Evet, tavuk ciğerlerimizi güzel bir şekilde karıştırdık. Böyle. Üzerini örtüyoruz. Ta ki biraz kavrulana kadar. Evet, ciğerimiz güzel bir şekilde kavruldu. Böyle karıştırıyoruz. Bu şekilde. Üzerine bir adet doğranmış soğan ve 2 tane acı biber boşaltıyoruz. 4 diş sarımsak. Güzel bir şekilde bunu tekrardan soteliyoruz. Soğanımız da böyle biraz kavrulsun. Evet, soğanımız, biberimiz, ondan sonra sarımsaklarımızı güzel bir şekilde ciğerlerimizle beraber kavurduk. Burada bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da kişniş. Bunu da güzel bir şekilde ilave ediyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası. Bunu da biraz soteliyoruz, yani kavuruyoruz. Üzerine bir kase doğranmış lahana turşusunu da ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayın. Çünkü lahana turşusu da tuzlu olduğu için tuzlu gelebilir yani yemeğiniz, ciğeriniz. Bu böyle üstünü örtüyorum. Biraz daha kavuruyoruz. Yani kavrulsun.
Evet, ciğerimiz kavruldu. Şöyle bir çay kaşığı da tuzumuzu ilave ediyoruz. Güzelce tekrar bunu harmanlıyoruz. Karıştırıyoruz yani. Çok güzel bir ciğer kavurması oluyor böyle turşulu. Üstünü örtüyorum. 1-2 dakika daha böyle kavuruyorum. Ocağımı kapatacağım. Evet, yemeğimiz pişti. Mis gibi oldu. Ocağımızı kapatıyoruz. Evet, yemeğimiz hazır. Turşulu tavuk ciğer kavurması. Bildirimleri açıp kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.